Arkadaşlar hepinize merhaba. Eğitim serisinin bu videosunda sizlere MetaMask nedir? Ethereum cüzdanı nedir? Bundan bahsedeceğiz. E R C yirmi tokenlarımızı nasıl saklarız? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz metamask nokta i o web sitesine gidiyoruz ve burada download butonuna tıklayarak MetaMask'imizi install MetaMask for Chrome'a tıklayarak indiriyoruz arkadaşlar. Buradan Chrome'a ekle seçeneği ile öncelikle Chrome'a kurmalıyız. Uzantı ekleye tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi uzantı otomatik olarak yükleniyor arkadaşlar. Şimdi karşıma bu şekilde bir ana sayfa geldi. MetaMask buraya yüklendi arkadaşlar. Şimdi burada iOS ve Android için de MetaMask'in cüzdanları var. Bunları da kullanabilirsiniz. Burada yine DeFi borsalarına, e, bu Chrome'dan veya iOS'tan, Android'den de kendi uygulamalarından bağlanabiliyoruz. Uniswap ve benzeri diğer Binance Smart Chain tabanlı, e, DeFi borsalarında bağlanabiliriz. Burada yavaşça sizlerle DeFi'ye giriş yapmaya başlayacağız. Merkeziyetsiz borsaları sizlerle tanıyacağız. MetaMask'i indirdikten sonra burada sağ üst köşede uzantılar kısmında burada MetaMask gözükecek arkadaşlar. Buradan buna tıklarsanız buraya gelir direkt. Eğer bu şekilde gözükmezse buradan açabilirsiniz. Get Started'e tıklıyorum ve eğer daha önce bir cüzdanınız yoksa buradan daha önce sizin cüzdanınız olmadığını farz ediyorum. Create a Wallet'a tıklayacağız. Eğer cüzdanınız varsa Import Wallet'tan kendi on iki kelimeniz ile buradan bağlanabilirsiniz. Bu on iki kelimeler cüzdan oluşturulurken verir. Şimdi on iki kelimeyi göreceğiz. Create a Wallet'a tıklıyorum. Anladım, onaylıyorum diyorum ve bir parola oluşturuyorum. Parolayı oluşturduktan sonra okudum, onaylıyorum diyorum ve yarata tıklıyorum. Yarata tıkladıktan sonra burada bu tamamen örnektir arkadaşlar. O yüzden size bunları göstereceğim. Burada on iki tane kelime var. Bunları kesinlikle bir kağıda yazıyoruz ve saklayacağız arkadaşlar evimizde. Hatta iki kağıda yazalım. Bunların birini kasaya koyuyoruz. Birini de, e, herhangi bir yere saklayalım. Bu kelimeler çok önemli. Eğer bilgisayarınız kaybolur, cüzdanlarınız yok olur ve benzeri çöker. Yeni Chrome tarayıcınız ile buradan bu kelimeler ile cüzdanınıza ulaşabiliyorsunuz veya herhangi bir diğer, e, Ethereum tabanlı cüzdanlarınıza buradan ulaşabilirsiniz. Örneğin Trust Wallet'ta cüzdan oluştururken import'a tıklayarak bu kelimelerle bu wallet'ınıza da ulaşabilirsiniz. Veya MyEther Wallet'tan da bu şekilde ulaşabilirsiniz. MyEther Wallet da Binance'ın wallet'larından bir tanesi. Oradan da bu on iki kelimeyle cüzdanınızı açabilirsiniz. Sonraki diyorum arkadaşlar. Öncelikle bunları ben kopyalıyorum ve bir aklıma bir kağıda yazıyorum. Şu anda bir kağıda yazdım. Bunun fotoğrafını çekip bilgisayarınızda saklamaya çalışmayın. Çünkü E, bilgisayarınızdan hacklenebilir veya telefonunuzda saklamayın. Yani saklarsanız bile telefonunuz güvenli olsun. Sonraki diyorum ve bana o kelimeleri soruyor arkadaşlar. Buradan no diyorum. Bunları bu şekilde işaretleyerek gidiyorum. Sırasıyla işaretleyiniz arkadaşlar. Holiday. Bunların hepsini aynı o şekilde işaretledikten sonra onu onayla diyorum ve ta- tamamla diyorum. Burada e, karşıma bu şekilde ekran çıktı. MetaMask'in tüm borsalarında bir derleyici olduğunu görüyorsunuz. Uniswap gibi D E X'ler, OneInch gibi D E X'lerdeki tüm fiyatları, tüm para birimlerini e, swaplayabiliyorsunuz. Yani takas yapabiliyorsunuz. Burada örneğin Uniswap üzerinde veya OneInch üzerinde Ethereum hangisinde daha ucuzsa otomatik size o fiyatı getiriyor. Burada bakın örneğin bir Ethereum'u örneğin U S D T ile çevireceksiniz. U S D T'ye çevireceksiniz cüzdanınızda. Bu şekilde Review Swap dediğiniz zaman tüm borsaları arıyor arkadaşlar. Curve ve benzeri OneInch gibi. Yine bunlardan da bahsedeceğiz bu borsalardan. Gördüğünüz gibi en iyi fiyatı bize getirdi arkadaşlar. iki bin dört yüz dolar ile bir borsadan şu anda direkt takas edebiliyoruz. Şimdi bizim asıl konumuza geçelim. Bu şekilde cüzdanımız oluştu. Burada jeton ekle kısmı var. Jeton ekle kısmı şu arkadaşlar. CoinMarketCap'te herhangi bir Ethereum tabanlı coin'i cüzdanınızda görmek istiyorsanız örneğin Uniswap'ın kendi tokenlarından Uniswap'a gidiyorum ve burada bir kontrat adresi var. Bunu kopyalıyorum. Burada jeton ekle kısmına mesela buraya Uni yazarsak da çıkar ama daha güvenilir olmasını istiyorsak bu kontrat adresini yazıyorum ve sonrakiye tıklıyorum. Jeton ekle dediğimde artık Uni burada gözüküyor arkadaşlar. Eklemezseniz gözükmez. Şimdi burada en önemli şey arkadaşlar, buradaki panoya kopyalandı yukarıda account bir kısmında sıfır x ile başlayan sizin E R C yirmi cüzdan adresiniz. Yani burada benim cüzdan adresim bu arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi benim cüzdan adresim bu. Yapıştır dediğim zaman cüzdan adresim buraya çıkıyor. Az önce oluşturduğum örnek cüzdan adresi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya da diğer borsalardan E R C yirmi olarak cüzdanınıza kripto para gönderebilirsiniz. Ethereum tabanlı tüm kripto paraları, işte Ethereum gönderebilirsiniz, Uni gönderebilirsiniz. Buradan da zaten gözüküyor gördüğünüz gibi. Yine buradan tüm aktiviteleri görebilirsiniz. Burada jeton ekleden yine ekleyebilirsiniz. Burada, burada bakın, burada bakın gönder seçeneği ile örneğin kendi Binance cüzdanınıza sıfır x ile başlayan E R C yirmi cüzdanınıza, Binance'daki cüzdanınıza, yani Binance'a gittiğiniz zaman cüzdana tıkladığınız zaman burada çekmeye tıklayarak, bakın burada çekmeye tıklayarak kriptoyu seçerek, burada Ethereum'u seçerek alıcının Ethereum adresi kısmına bu şekilde kendi adresinizi yazıp öncelikle kendi MetaMask'inize Ethereum gönderebilirsiniz. Burada Ethereum E R C yirmiyi seçeceksiniz. Bunlara, diğer ağlara kesinlikle bulaşmayın. Bunları da ileride anlatacağız. Buraya da bu şekilde seçmek iste-, göndermek istediğiniz miktarı yazarak göndere tıklayarak gönderebiliyorsunuz. Yine, e, MetaMask'inizden E, kendi örneğin burada Ethereum'unuz var. Bu Ethereum'a tıkladıktan sonra göndere tıklayarak kendi Binance hesabınıza buradan aynı şekilde cüzdanınıza giderek yatırmaya tıklayarak kripto yatırmayı seçerek burada Ethereum'u seçerek E R C yirmi cüzdan adresinizi yine sıfır x'le başlayan adresinize kopyala diyerek buradan bu şekilde göndere tıklayarak buradan Ethereum veya diğer coinlerinizi gönderebilirsiniz. Burada kaç coin'iniz varsa. İşlem ücreti burada yavaş, hızlı, orta şeklinde seçenekler var. Bunları hızlı seçin genelde. Ee, eğer yavaş seçerseniz takılı kalıyor. Hızlı seçerek de gönderebilirsiniz. Ee, bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Ee, MetaMask cüzdanı nedir veya nasıl kullanılır? DeFi'ye hafiften bir giriş yapıyoruz burada arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir.